Ben de seni arıyordum. Ee, bana yemek getirdiğin akşam masada bir tane cep telefonu vardı. Gördün mü onu?
Hmm. Telefon.
Ha?
Yok, görmedim.
Emin misin?
Eminim. İyi günler. Siz bulabildiniz mi telefonunuzu?
Bulamadım. Zaten benim telefonum da değildi.
Kimindi?
Bilmiyorum ki. Nadia evi temizlerken bulmuş. Oraya nasıl geldiği hakkında en ufak bir fikrim yok. Benim evde bulunan telefon. Ne işi var sende, hani görmemiştim?
Derin o telefon. Senin masandaydı. Nadia buldu dedin. Doğruyu mu söyledin Aras? Yoksa sen de diğerleri gibi yalancı mısın? Bu sitede kimseye güvenmiyorum.
İşte bu dolarları verdi. Üç saat sonra gel beni al dedi. Ben de dediği saatte akşam cennet köşkü mü, cennet sitesi mi kapısına gidip bekledim. Ama hiç gelmedi. Paraya da dokunmadım. Belki gelir ister diye.
Sen harca abicim o parayı, harca. İstemez.
Kolay gelsin.
Milyonları götürdü, gelip onu mu alacak? Ya elimizde bir ipucu falan da yok ki peşine düşelim. Of. Bu Alper bir şey biliyor mudur ya?
Konuştum onunla, bir şey bilmiyorum.
Dur bakalım bir de ben konuşayım. Ya şu düştüğümüz hale bak ya. Alper'den medet umar hale geldik ha. Derin nasıl yapıyorsun bunu bana ya?
Hangisini? Parayı yürütmesi mi, seni terk etmesi mi?
Bak kardeşim. Ben bitti demeden hiçbir kadın beni terk edemez. Bu bir. Bitti dediklerim bile peşimi bırakmıyor.
Bu da iki herhalde.
Aynen bu da iki.
Bu sefer öyle olmadı ama bak. Derin küstü bıraktı seni.
Öyle mi? Seni terk edecek kadar bile sevmedi.
Efendim?
Beni aramışsınız, telefonum sessizdeydi.
Ha Fatma. Aras ben Aras. Ee, Derin'in arkadaşı, sizin evde karşılaşmıştık, hatırladın mı?
Aa evet hatırladım.
Ya e, şey diyeceğim sana. Bir konuşmam lazım seninle de. Hatta eğer müsaitsen yüz yüze görüşmek isterim.
Tamam olur. Ama şu an iş yerindeyim. Buraya gelebilir misin?
Tabii bir konum atarsan.
Tamam, yolluyorum hemen.
Sağ ol.